Arkadaşlar merhaba. Size TikTok'ta nasıl jeton satın alınır ve bu aldığınız jetonlarla canlı yayında nasıl hediye atılır kısaca anlatacağım. Canlı yayınımda ben jeton almayı bilmiyorum, ben hediye nasıl göndereceğim diye soran arkadaşlara yardım olması amaçlı veya aratmalarda hediye nasıl yollanır, jeton nasıl alınır diye aratan arkadaşlara kolaylık olsun diye bir video hazırladım. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken canlı yayın videoları için herhangi bir canlı yayına geçmek. Şimdi herhangi bir canlı yayına geçiyorsunuz. Birazdan şöyle aktaracağım size. İyi takip edin. Şimdi ben kendi hesabımdan örnekle açıklayacağım size. Arkadaşlar normal hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Şöyle gelen mesajlar kutusundan görüyorsunuz, şöyle izle kısımlarından herhangi bir tanesini izliyorsunuz. Açtınız bir yayını. En aşağıda hediye kutucuğu var. Oraya geliyorsunuz. Yine en aşağıda jeton simgesi vardı. Oraya bastığınız zaman böyle 14, 70, 350 gibi jeton alternatifleri var. Bütçenize göre satın almak istediğiniz jetona tıklıyorsunuz. Aşağıda yükleye basıyorsunuz. Bilgilerinizi isteyecek. Mesela faturalı hattınız varsa onun üzerinden veya hesap kartı, kredi kartınız varsa onun bilgilerini istiyor ve onaylıyorsunuz. Bu şekilde saniyeler içerisinde jeton hesabınıza yükleniyor. Gördüğünüz gibi çok kolay. Ben şu an yüklemedim. Siz kolayca yükleyebileceksiniz. Sorularınız olursa mesajlar, yorumlar kısmından iletebilirsiniz.